Herkese merhaba arkadaşlar. Konusuz kanalının yeni bölümüne hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Bugün size çok lezzetli bir maş fasulyesi salatası tarifi vereceğiz. E, bu tarifte ilk olarak iki su bardağı maş fasulyesini on beş yirmi dakika kadar suda haşlıyoruz. İyice yumuşayana kadar.
E, bu arada bizim verdiğimiz tarif on kişilik yaklaşık. Siz bunu eğer daha az kişiyseniz orantılı bir şekilde malzemelerini azaltabilirsiniz. Zaten bir şey değişmeyecektir.
E, şimdi haşladığımız maş fasulyesinin içine malzemelerimizi ekliyoruz. E, bunlar mısır, taze soğan, maydanoz, taze nane, dereotu, kornişon turşu ve kırmızı köz biber. Tabii bunlar size kalmış. İstediğiniz gibi salata malzemeleri ekleyebilirsiniz veya çıkarabilirsiniz bunların içinden. Tamamen sizin tercihiniz yani. Şimdi salatamıza sos olarak nar ekşisi, zeytinyağı ve tuz ekliyoruz. Yine bunlar da tercihe bağlı tabii ki.
Bazı kısımlar zaten yapması çok kolay olduğu için biz anlatmadık, oraları geçtik ama açıklama kısmına hepsini detaylı olarak yazacağız, malzemeleri, yapım aşamalarını falan.
Maş fasulyesini ilk kez duyanlar için biraz faydalarından bahsetmek istedik. Çünkü çok faydalı bir besin gerçekten. Ee, yüksek protein içeriyor. Bu yüzden vejeteryanlar için de çok güzel bir protein kaynağı. Hani et yerine bile tüketilebilir. Onun dışında çok düşük kalorili ve az yağlı. Hani e, çok yüksek miktarda bile tüketebilirsiniz.
Diğer faydalarından biri de kolesterol düzenlemesi. Aynı zamanda da gluten alerjisi olanlar için birebir, çünkü gluten içermez. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Hoşça kalın.